Merhabalar, yine bir Day-Mer Covid-19 bilgilendirme bülteni ile karşınızdayız. Bugün 10 Nisan 2020 Cuma günü. Hemen günün öne çıkan istatistik rakamlarıyla başlayalım. Bugün İngiltere'de rekor bir sayıyla 19.000 kişi test edildi ve bu yapılan 19.000 testten 5.195'i pozitif çıktı. Yine diğer günlere göre aslında yüksek sayılabilecek bir rakam bu. Hastanede koronavirüs teşhisiyle yatanların sayısı bugün itibariyle 19.304 olurken son 24 saat içinde hayatını kaybedenlerin sayısı 980 ile artarak 8.958 oldu. Hükümet koronavirüsle ilgili açıklamalarını yapmaya devam etti. Bugün akşam saatlerinde Sağlık Bakanı Matt Hancock kameralarının önüne geçti ve bu anlamda birkaç tane önemli konunun altını çizdi. Bunlardan bir tanesi Nisan ayının sonuna kadar ulaşmak istedikleri 100.000 testti ve bu anlamda Sağlık Bakanı yaptıkları çalışmalarla buna ulaşabileceklerini söylediler ve önemli olan özellikle sağlık çalışanlarının, sağlık emekçilerinin ve de ya da bakım bölümünde çalışan görevlilerin hepsinin testlerinin bugün itibariyle mümkün olduğunu söyledi. Bu iyi bir gelişmeydi. Diğer bir gelişme ise özellikle kişisel koruyucu ekipman, yani PPE olarak bilinen bazı ekipmanlar üzerine yaptığı açıklamaydı. Deyim yerinde ise Matt Hancock aslında burada biraz da günah çıkarttı diyebiliriz. Çünkü hükümet özellikle son günlerde, sonra birkaç haftadır belki de bu anlamda büyük eleştiri alıyor. Özellikle sağlık çalışanları tarafından yeterince ekipmana sahip olmadıklarını söylüyorlar ve bu anlamda gereken ekipmanların olmadığını söylüyorlardı. Ama hükümet sürekli aynı şeyi tekrarlıyordu. Milyonlarca yolladık, milyonlarca gitti gibilerinden bir şeyler söylüyordu. Ama özellikle bu akşamki yapılan açıklamadan da görünüyor ki hükümet bu anlamda sınıfta kalmış durumda ve bu anlamda yeni bir stratejiyle tekrardan bunu açıklama gereği duydular. Bu da kısacası şuydu, yeni strateji de şuydu. Özellikle gereken yerlere bu anlamda öncelik vereceklerini, merkezi bir dağıtım sistemine geçeceklerini ve özellikle ekipmanın devam etmesi, sayısının yeterli olması açısından hem yurt dışından hem de yurt içinde birçok üreticiyle beraber çalışacaklarını söylediler. Bu o anlamda deyim yerindeyse biraz önce de söylediğim gibi günah çıkarmaktı. Çünkü öyle görünüyor ki bu anlamda hükümet şimdiye kadar gerekeni yapmadığını çok bir şekilde kabul ediyor ve bu anlamda da bunu değiştirmek için yeni bir stratejiyle karşıya çıkıyor diyebiliriz. Özellikle Easter tatili ve Easter hafta sonu olmasıyla beraber bugün hem Sağlık Bakanı Matt Hancock hem de daha sonra kameraların önüne çıkan başhemşire Ruth May'in ortak mesajı şuydu.
Lütfen ve lütfen, evet bu hafta sonu hava sıcak olacak ama lütfen evde kalın. Çünkü şunun altı özellikle çizildi. Sağlık çalışanlarının, sağlık emekçilerinin çok büyük bir özveride bulunduklarını ve hatta gerektiğinde hayatlarını kaybettiklerinin altı tekrardan çizildi. Bu hafta sonu havanın çok sıcak olması bekleniliyor ve bununla beraber Easter hafta sonu olması insanların bir araya getiren bir etkinlik olmasından dolayı hükümetin kaygıları olduğu bir kesin ve o anlamda da herkesin mutlaka ve mutlaka evlerinde kalıp böylelikle sağlık çalışanlarına sahip çıktıklarını göstermelerini istiyor. Ve bu anlamda da dikkatli olmalarını istiyor diyebiliriz. Özellikle baş hemşire Ruth May Perşembe günü her perşembe saat 8'de yapılan alkışların ve yapılan resimlerin ve o anlamda sağlık emekçileri için gösterilen desteğin çok önemli olduğunu söyledi. Ama en büyük sahip çıkmanın özellikle insanların evde kalmaları ve onların işlerini kolaylaştırması olduğunun tekrar altını çizdi. Bugün özellikle diğer öne çıkan başlıklar ise şunlar oldu. Özellikle biliyorsunuz hastane kapasitesini ve yatak sayısını, hastanelerdeki yatak sayısını yükseltmek için hükümetin belli çalışmaları var ve bu anlamda Londra'da, Manchester'da, Birmingham'da, Glasgow'da birçok yerde Nightingale hastaneleri açılıyordu. Hem Londra'da ve hem bugün itibariyle Birmingham'daki hastane açıldı. Bu akşam yapılan açıklamalarla beraber Nightingale hastanelerinin aynı zamanda Sunderland ve Exeter şehirlerinde de açılacağı söylenildi. Ve özellikle yaklaşık bir 50 bin tane yatağın bu anlamda hastanelerde mümkün olacağının altı çizildi. Diğer önemli gelişmeler ise özellikle insanların ulaşım kullanımında çok daha sayıların aşağı düştüğünü ve bunların özellikle virüsün bulaşması ve ölümlerin artması konusunda önemli olduğunu ve böyle devam etmesi gerektiğini söyledi. Yine özellikle hastanede kalanların sayısını hem yoğun bakımda hem de genel anlamda virüsten dolayı hastanede kalanların sayısında da bir düşüş olduğu görüldü. Özellikle Londra'da bu sayıyı daha aza düştüğü bir kesin. Fakat diğer bölgelerde bunun biraz daha yükseldiğini söylememiz o anlamda yanlış olmaz. İngiltere'deki ölü sayısının da Avrupa'daki sayıyla neredeyse eşit olduğu konusunda bir açıklama yapıldı. Ve bu da belki de günün kaygı veren gelişmesiydi. Çünkü bugün itibariyle ölü sayısı 980. Yanlış bilmiyorsam bu Avrupa'daki bir gündeki en büyük ölü sayısı diyebiliriz. Birleşik Krallık'taki özellikle virüs konusundaki gelişmeler konusunda bugün duyduklarımız ve şimdiye kadar duyduklarımızdan şu dersi çıkarmamız o anlamda yanlış olmaz. Gelişmeler konusunda ya da virüsle mücadele konusunda Birleşik Krallık ve Muhafazakar Parti hükümeti o anlamda sınıfta kaldı dememiz yanlış olmaz. Hükümetin bu anlamda gerçekten işi daha ciddiye alıp bu konuda özellikle hem testler konusunda hem de virüsün yayılmaması konusunda önümüzdeki dönem çok hızlı bazı şeyleri hayata geçirmesi herkesin sağlığı açısından önemli olacaktır.